Hayat siz plan yaparken başınıza gelenlerdir sözünü duymayanınız yoktur sanırım. Bu hafta sonu benim için tam anlamıyla bu cümlenin gerçekleşmiş hali oldu.
Nasıl Kafayı Yemedik Podcast'te hoş geldiniz. Hayat kolay değil, kaygısı bol, temposu yüksek, beklentisi bitmeyen bir dünya. Ama burada biraz yavaşlıyoruz. Kendimize, birbirimize, o iç sese kulak veriyoruz. İlişkilerden tariflere, şehirlerden sorgulara, hayat ne getirirse biz buradayız. Ben Damla ve burası sadece bir podcast değil, kendine ait bir dünya. Kulak ver, belki ihtiyacın olan tek şey nasıl kafayı yemedik?
Malum storylerden takip ediyorsanız ya da etmiyorsanız hemen Instagram'dan Nasıl Kafayı Yemediği takip etmeye başlayın. Ben bu hafta sonu aslında Yunanistan'da olacaktım ve muhtemelen bu haftanın bölümünü de Yunanistan'da çekecektim. Dün sabah 7.30 uçağıyla Atina'ya gidecektim ve çeşitli olaylardan kaynaklı olarak da gidemedim. Kendimle ilgili fark ettiğim şey de şu oldu. Ben normalde hayal ettiğim, planladığım, yapmayı düşündüğüm bir şey olmadığı zaman eskiden karalar bağlardım ya. Tam anlamıyla karalar bağlardım. İki üzülürüm geçer değil ya, o kadar üzülür ve stres olurdum ki bu stres akmayan gözyaşları olarak vuku bulurdu üzerimde. Bilmiyorum, hiç böyle şey yaşar mısınız? Ya hayal kırıklığının hissini ben çok net tabir edemem ama kendi yaşantımdan nasıl yaşadığımı bildiğim için bunu anlatabilirim. Hiç beklemediğim bir arkadaşımdan hiç beklemediğim bir kötülük gördüğümde, bir ilişkim bittiğinde, ne bileyim çok istediğim bir işi alamadığımda, çok hazırlandığım bir toplantı istediğim gibi planladığım gibi geçmediğinde bu şurama oturan bir böyle his. Bilmiyorum mantıklı geliyor mu? Lütfen sizde de olsun bu, yoksa şu an çok saçma bir şey anlatıyor olacağım. Dediğim gibi normalde böyle olurdum. Bu sefer farklı olarak şunu fark ettim. Olaylar yaşanıyor, evet. Mesela ilk olarak şurada fark etmeye başladım. İstanbul'a geri döndü uçak ve genel olarak herkes şikayet etmeye başladı haliyle. Ki bu çok normal bu arada. Tabii ki şikayet edeceğiz. Sonuç olarak herkesin bir planı var. Herkes oradan sonrasını planlamış. Atina'ya kadar uçak gidiyor. Havada hava koşulları nedeniyle geri döndürülüyor. Bakıldığında tabii ki sinir bozucu bir şey. Kendimin ne yaptığını söyleyeyim size. İnsanlar şikayet ediyor, birbirlerine bakıyorlar, söyleniyorlar, konuşuyorlar. Şey diye düşün, benim şu anda buna etki etme ihtimalim var mı? Yok, yani bu uçak ben söylensem de söylenmesem de İstanbul'a geri dönecek ve ondan sonrasını sonra öğreneceğiz. Bana yeni bir haber gelene kadar benim bu durumla ilgili ne olacağını bilme ihtimalim yok. Damla olarak benim etki alanımın içerisindeki olan şey benim şu anda nasıl hissettiğim. Nasıl hissediyorum? Tabii ki üzgünüm. Tabii ki canım sıkkın. Çünkü bu arada ben dün izinli değildim, uzaktan çalışıyordum sadece.
Planım da şuydu, 7.30'da uçağa bineceğim. Yunanistan saatiyle 8.30'da inmiş olmam gerekiyordu. 8.30'da indiğimde Türkiye'de saat 10 olacaktı. Ben bilgisayarımı açacaktım ve işlerimi yapmaya devam edecektim. Plan bu. Uçağa binene kadar çalıştım. Önceki işlerimi orada bitirdim. Uçakta uçuyorken çalışmaya devam ettim. Bilgisayarım açıktı. Offline yapacağım bütün işleri yapmaya devam ettim. Düşündüm ki ne yapabilirim şu anda? Okey. İstanbul'a indik. Ben bilgisayarımı açtım. İnternete bağlandım telefonumdan ve online tarafta çalışmaya devam ettim. Çünkü o anda uçaktan da inemiyoruz zaten. Yapabileceğim tek bir şey var. Bir şekilde üretken kalmaya devam etmek ya da başka bir şeyler yapmak. Çünkü orada durmak, insanlarla konuşmak aslında bizim stresimizin azalmasını sağlamıyor. Yani hiçbirimiz, bilmiyorum bunu fark ettiniz mi? Son zamanlarda yaşadığım birkaç olayla da fark ettim ben. Rahatlamak için konuşmuyoruz. Bize hak verilsin diye konuşuyoruz. Haklı olmak istiyoruz, evet. Ama haklı olmanın dışında bunun onayını istiyoruz sürekli olarak. Yani orada şikayet ederken şey bekliyoruz galiba. Hava yolunun bir çalışanı uçağın içerisinde bir anda böyle püf diye spawn olacak ve şey diyecek. Çok haklısınız. Nasıl böyle bir şey yaparız? Hemen uçağı geri İstanbul'dan Atina'ya geri döndürüyoruz. Yani böyleymiş gibi hissetmeye başladım biraz. Neyse ben çalışırken burada tabii ki hani iş yapıyorum derken kimseyle de konuşmuyor değilim. Herkesle konuşuyorum bir yandan bir şeyleri. Şeyi tahmin etmeye çalışıyoruz. Hani ne olabilir? Çıkartırlar mı bir sonraki uçakla mı? Başka bir gün bir uçakla mı? Bugün mü? İndik, anons yapıldı ve şey dedi anonsta. Birazdan tekrar gideceğiz dendi. Her şey çok güzel. Çalışmaya devam ediyorum. Ama bir hareket de var bu arada sürekli olarak. Yani şey hareketi, insanlar gidiyor, birileriyle konuşmaya çalışıyor. Konuşamadıkça ve birini bulamadıkça, yetkili birini bulamadıkça sinirlenerek yerlerine geri dönüyor. Döndükleri yerde de bu siniri paylaşıyorlar insanlarla. Sinirlerini paylaştıkları insanlar daha çok sinirleniyor ve böyle saçma bir döngüye giriyoruz buradan. En sonunda uçağın iptal olduğu bilgisi geldi. Uçağın nasıl iptal olduğu ve o sıralardaki gelişenleri izlemek için vlog için beklemede kalın. Dünyanın en kısa vlogu olarak tarihe geçecek Atina'ya nasıl gidemedim vlogu <laughs> gelecek bu hafta içerisinde. Şuradan bakmaya çalışıyorum. Kendimle ilgili olan kısma bakmaya çalışıyorum daha doğrusu. Bütün herkes bu kadar sinirli, bu kadar haklı olarak gergin. Eskiden olsa ben ağlayacağım, sızlanacağım ve çok içimdeki o hayal kırıklığını böyle iliklerime kadar hissedeceğim yerde şu anda daha sağlıklı ve vermem gereken bir tepkiyi verdiğimi düşündüm. Sonra da şu geldi aklıma. Hangi tepkinin normal olduğunun kararını vermek bana mı kaldı? Belki başka biri bu büyük büyük tepkileri vererek, dışarı vurarak rahatlıyordur. Ben böyle rahatlamışımdır bu sefer ama yarın ben de eskisi gibi rahatlamayacağım anlamına gelmiyor. İlginç bir yer aslında. Kimseye neden böyle yaptılar demek istemiyorum.
Eskiden ben de bunları yapıyordum bu arada söylediğim gibi. Bu sefer sadece etki alanımın içerisindeki şeylere karşı aksiyon ve tepki verdikçe kendi stres seviyemin daha stabil olduğunu gördüm. Tam olarak söylemeye çalıştığım şey bu. Yarın başka bir olay olduğunda bunu yapamayabilirim. Yine elimde olmayan bir sürü şeye aşırı tepki verebilirim ve bu beni sonra çok kötü etkileyebilir. Ama bu sefer birazcık kendimi alkışlamak istedim aslında. Çünkü insanlar şey diyor mesela, inanılmaz çok oldu, uçaktan ineli şu kadar saat oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Düşünüyorum, uçaktan indiğimizden beri hiçbir şey yapmadan bekliyor değiliz. Önce bir bankoya gittik, pasaportları verdik, pasaportlar için işlem yapılmasını bekledik. Onlar bize geri geldi, bu sefer gittik gümrük sırası beklemeye başladık. Yani evet saat geçiyor ama saat hiçbir şey yapılmadan geçmiyor. Bir şey bizim başımıza geldiğinde onun bir de sonucu var ya. Bir de şöyle bir şey var dikkatimi çeken. Hepimiz kendi tarafımızdan bakıyoruz olaylara sadece. Yani herkesin aynı yerde bekliyor olması değil orada önemli olan. Onun bekliyor olması. İşin bu kadar çok uzun sürmesi tamam sürebilir, beni alakadar etmez. Ya olur mu böyle bir şey? Ne olacaktı? Herkes için bu süreç 5 saat sürüyorken senin için mi yarım saat sürmeliydi sadece? Ya da sen benim için yarım saat sürmedi diye tepki verdiğinde ne olacak? Ne değişecek hayatımızda? Bu tepki verilmesini mantıksız buluyorum demiyorum. Sadece sağlıklı bir açıdan, stres seviyelerimiz açısından baktığımızda belki de gerçekten o kendi etki alanımızın içerisinde kalmak daha bizi verimli olacak. Ya verimli de demek istemiyorum. Bu verime de çok anlam yüklendi. Her anımızda verimli olmak zorunda değil aslında. Biliyor musun? Çok özür dilerim şu an bunu söylediğim için. Başka bir şey söyleyeyim onun yerine. Belki de kendi etki alanımızın içerisindeki şeylere tepki verirsek kendimizi daha işe yarar hissederiz. Şimdi biz olan biten her şeye söyleniyoruz değil mi? Şu an toplumda da yapıyoruz bunu sürekli olarak. O öyle oldu, bu böyle oldu, işte adalet yerini bulmadı, ona şöyle yaptılar, bunun cezası verilmedi. Bir sürü şey söylüyoruz değil mi? Peki değiştirebileceğimiz şeylere laf söylüyor muyuz? Hayır. Genel olarak baktığımızda da değiştirebileceğimiz şeyleri değiştirmiyoruz. En basit örneğini söyleyeceğim size. Bu dün yaşadığımız uçak durumuyla alakalı yapılabilecek en basit şey sivil havacılığın bir şikayet sitesi var. E-Devlet üzerinden giriliyor ve oradan şikayetinizi oluşturuyorsunuz. Olayı anlatıyorsunuz ve hakkınızı alamadıysanız hakkınızı almak için çalışan bir kurum burası. Oradaki Türklerle birlikte konuşurken şunu söyledik. Sivil havacılığa girin. Söyledik de değil bu arada, söyledim. Sivil havacılığa girin ve bunu bunu doldurun dedim. Oradan bir tane kadın dedi ki ya dedi olan oldu, bütün paramız da yandı zaten, ne girip uğraşacağım? Ne demek ne girip uğraşacağım ya? Ya sen hava yolunun sana yeterli hizmet vermediğini söylüyorsun ve vermesi gerektiğini söylüyorsun. Orada yetkilisi olmayan bir hava yolunun aslında o gün orada temsilci bulundurması gerektiğini söylüyorsun. Sanki bir şey değişecekmiş gibi ama Elinde yapabileceğin bir aksiyon alanın varken bunu aman nasıl olsa bir şey olmaz diye yok sayabiliyorsun. O zaman sen neden hava yolunun burada bir temsilcisi olmasını istedin? Yani yapabileceğin şey varken yapmayıp hiçbir şekilde kontrolümüzde olmayan bir şeyle ilgili şikayet etmek bizi rahatlatıyor olabilir. Şikayet etmenin zaten bir rahatlatıcı etkisi var. Ama aynı zamanda bizi alışkanlık olarak da sürekli kötüyü görmek ve sürekli şikayet etme noktasında tutuyor olamaz mı? Ben yapmam gereken şeyleri yapıyor olsam, yapabileceğim etki alanımdaki şeylere tepki veriyor olsam, onların düzeltilmesi için aksiyon alıyor olsam, kamuoyu oluşturuyor olsam, kitleler topluyor olsam, bir grubu bir şey düzeltmek için bir şeyin etrafında toplamayı başarıyor olsam, yani aslına bakarsanız önce kendi kapımın önünü süpürsem, o zaman aslında sokaktaki diğer çöplerle ilgili konuşmaya hakkım olmaz mı? Ya da sokaktaki diğer çöpler kaldırılmadığı zaman tamam, okey, burada kimler oturuyor gideyim bak biz böyle yaptık siz de böyle yapın diyebilirim gibi bir yerde olmaz mıyız? Bu aralar bunu çok düşünmeye başladım aslında. Genel olarak yazdan beri bu konu benim farkındalığıma geldi. Belki de bunu anlatmanın zamanı şimdidir. Yazın Bodrum'da Zai diye bir yere gittik. Çok da severim. Açıldığından beri de, yani şu anda eğer son zamanlarında gittiyseniz kocaman bir restoran, bir performans alanı var, içerisinde sanat eserleri var, bahçesinin içerisinde oturma yerleri var gibi bir deneyim alanına dönüştürüldü. Ben Zai ilk açıldığında gittiğim zaman Zai sadece küçük bir kitap dükkanı, küçücük bir kafesi ve 5-6 masası olan bir bahçe içerisinde bir yerde. Daha sonra büyüyerek bu hale geldi. Neyse, bu yaz Nükhet Duru konserine gittik Zai'de. İki tip oturma yeri yapılmış. Numarasız olarak satılıyor bütün biletler. Bir ilk 3 sıra satılıyor. Daha ön taraf, sahne önü diye satılan, bir de arka taraflar var. Eğer yemekli olarak alırsanız ve yemekle giderseniz aynı zamanda gidip o ön taraftaki aldığınız sahne önünden de bilet aldıysanız orada gidip oturabiliyorsunuz. Biz de ailemle birlikte, biz zaten erken yemek yemeyi seven bir aileyiz. Gittik, erkenden akşam yemeğimizi Zai'de yedik. Konserin başlamasına 1-1,5 saat kala gittik konser alanına. İnsanlar yavaş yavaş gelip oturmaya ve hani yer tutmaya başlamıştı numarası olduğu için orada oturmaya başladık. Özel olarak da oturduğumuz yer önü boş, ayakları da daha rahat oturabilmek açısından hani ön taraflı bir sandalye şeyi olmasın diye, uzatılabilsin diye öyle bir yeri tercih ettik. Benim babam böyle sıkışık sıkışık sıralarda oturmayı hiç sevmez bu arada, böyle geniş alanlarda oturmayı sever. Öyle bir yer tercih ettik ve oturduk. Konserin başlamasına 5 dakika kala yaklaşık olarak iki tane hanımefendi sandalyelerini aldılar ve bizim önümüze getirip koydular.
Biz de haliyle dedik ki hanımefendi hani burası bir yer değil. Sandalyenizi arkadan alıp öne getiriyorsunuz. Ben burayı özel olarak geldim. Mesela açıklama yapmaya çalışıyoruz. Şey dediler. Ay ne olacak ki yani? Ne olmuş yani? Biz de geç kalmışız. Orada arkada da oturunca arkada oturmak istemedik. Burası boş olduğu için buraya çektik sandalyelerimizi. Diyoruz ki tamam tabii ki ama biz geldik buraya, erken geldik. Oturduk. Burayı özel olarak tercih ettik. Bu arada bizden önce de başka birilerinin önüne aynı şekilde oturmaya çalıştılar. Onlar da aynı tepkiyi verdiler ve oturmalarına izin vermediler. En son bizim önümüze geldiler, işte bu olay oluyor. Diyoruz ki hayır, yani biz bunu kabul etmiyoruz. Lütfen sandalyenizi aldığınız, çektiğiniz yere geri götürün koyun. Yani şey de değil bu arada. Fazla bilet satılmış da ek sandalye ekleniyor gibi bir şey yok. Eğer öyle olsaydı bu arada eminim ki bizim gibi hayır burada oturamazsınız diyen herkes de bunu anlayışla karşılardı. Çünkü bu organizasyonun bir hatası olurdu ve bir şekilde çözüm bulunmaya çalışılırdı. Ama böyle bir durum yok. Sandalyesinin olduğu yeri, yani son dakika geldiği konserde, numarasız konserde kalan yeri beğenmediği için ön tarafta boşluk diye gördüğü yere uyanıklık yapıp sandalyesini koymaya çalışan bir kadından bahsediyorum. Neyse biz bunu açıkladık. Bu arada Zay'ın sahibi geldi o sırada. Ve durumu açıkladık. Dedi ki bunun çözülmesi lazım. Yani biz burayı özel olarak... Durdu böyle. Biletlerinizi iade edeyim dedi. Tamam dedi. Eğer dedi bundan rahatsız olursunuz ben size iade yapayım. Konu bana iade yapman değil, orada sistemi bozan, gelen, oturan, yerini tutan ve yerini özel olarak seçen insanın hakkına saygısızlık yapan, beklemiş olmasına saygısızlık yapan iki kişiyi yönlendirmen. Yani buradaki çözüm bana bilet paramı geri vermen değil, oradaki karışıklığı çözmen. İki hanımefendi dediğim de bu arada benden yaşça hayli hayli büyükler. Benim annemle babamdan da büyükler. Şey diye sordum, dedim ki şu anda güncel olarak siz ülkede olan haksızlıklara ses çıkartıyor musunuz? Evet tabii ki, ne alakası var? Dedim siz de aynısını yapıyorsunuz şu anda. Sen şu anda baktığında son dakika gelip sana kalan yeri beğenmediğin için gidip başkasının özel olarak seçtiği yeri işgal edebileceğini düşünüyorsun. Ya bunun genel olarak toplumda karşı çıktığımız haksızlıklara, hukuksuzluklara karşı çıkmaya hakkım kalıyor mu gerçekten ben bunu yaptığımda? Bence kalmıyor. Bence kendimizle de ilgili olarak, yani kendi işimize gelmeyen durumlarda da o hakkı, hukuku, adaleti, eşitliği korumak için davranmadığımız sürece içinde yaşadığımız ülkenin, toplumun, dünyanın bozulması çok normal. Çünkü senin kendi hayatında aman bir kereden ne olacak diye baktığın bozulma büyüyerek dalga dalga toplumun diğer insanları içerisinde de yayılıyor.
O da attı, ne olacak ki ben de atayım. O yapıyor zaten ben de yapayım gibi farkındalıksız cümleler aslında bütün toplumun bozulmasıyla sonuçlanıyor. Bizim bugün küçücük diye düşündüğümüz bir kural ihlali, bir seferden bir şey olmaz diye yaptığımız bir hata aslında sadece bizimle alakalı değil, dalga dalga büyüyen bir kötülüğün nedeni. Ve bununla ilgili hepimiz kendi sorumluluğumuzu taşımadığımız sürece, yayaya yol vermeden geçeyim ne olacak ki bekleyiversin o dediğimiz sürece, en sağ şeritten en soldaki dönüşe gireyim ben, ne olacak ki herkes bekliyor ama ben uyanıklık yapayım çünkü benim acelem var dediğimiz sürece, gerçekten düzeni ve eşitliği istememiz ne kadar doğru? Nereden nereye getirdim konuyu gerçekten hiç bilmiyorum. Konu nereden başlamıştı? Neyse, en başa dönecek olursak anlayacağınız ben bu aralar biraz kendi etki alanım meselesinin içerisine takılmış durumdayım. Bu etki alanımdaki olmayan şeylere üzülmediğimi de ilk defa bu uçak iptal olma süreciyle fark ettim ve beni açıkçası mutlu etti. Kendimle kendimi böyle bir tebrik edip alkışlamak istedim bununla ilgili. Yerine ne koyabilirimi düşündüm. Bu hafta sonu Yunanistan'da Atina'da gezerek geçirmiyorsam burada kendim için ne yapabilirim diye düşündüm. Yapabileceğim bir şey yok. Yani ne kadar üzülürsem üzüleyim ben bugün Atina'ya ışınlanamayacağım sonuç olarak. Elimde iki seçenek var. Somurtup oturmak ya da yeni bir şeyler yapmak. Bu canımın sıkılmadığı, hayal kırıklığı yaşamadığım anlamına gelmiyor. Sadece yaşadığım hayal kırıklığının beni durdurmasına izin vermiyorum. Her telden konuştuğum ve günün sonunda kendi kendime hayat çıkarımları yaptığım bir bölümün daha sonuna geldik. Bölümü beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalı takip etmeyi lütfen unutmayın. Dediğim gibi bu Yunanistan kısa vlogu ile ilgili bu hafta içerisinde gelecek bu arada. Bu hafta içi olur mu ya? Bu bölüm pazar günü geliyor. Önümüzdeki hafta içinde gelecek. Genelde perşembe günleri atıyorum biliyorsunuz vlogları. Perşembe günü paylaşırım. Editlemesi kısa sürecek çünkü. Onun dışında Nasıl Kafayı Yemediğin Instagram hesabından da olayı anlattığım Reels'ları bulabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.